Mine! Canım.
İyi misin? Bir yerin acıyor mu? İyi misin?
İyi misin canım? Annen nerede?
Ee, annem odada, babam da yanında.
Tamam canım. Tamam geçti. Geçti bir tane.
Babaanne,
Söyle canım.
ben özür dilerim.
Neden hayatım?
Yani eğer ben annemin sözünü dinleseydim belki de o kaza olmayacaktı.
Benim içli torunum. Hmm. Hiç olur mu öyle şey? Adı üstünde kaza bu. Değil mi?
Tamam Ceren, sakinleş birazcık. Tamam hadi. Sakin ol, tamam.
Bırak beni. Bırak beni. Git buradan. Git. Çık dışarı. Çık. Çık dışarı. Katilsin sen. Katilsin. Bebeğimi öldürdün. Katil. Katil.
Serkan. Ceren nasıl?
Ne iş var oğlum burada?
Serkan ne olur?
Ben Ceren'le Mine'yi görmeye geldim.
Serkan. Ne olur yapma. Çocuklar!
Bırak dedim. Şule söyle şuna.
Ailemin adını ağzına almayacaksın. Gebertirim seni.
Anlat ona konuştuklarımızı.
Seni gebertirim.
Git.
Serkan yeter.
Git.
Yeter.
Seninle sonra konuşacağız.
Git.
Tamam canın yanıyor, öfkelisin anlıyorum ama babamın bu olanlarla bir alakası yok. Ne diyor bu anne? Ha? Ne diyor bu herif?
Anlatacağım. Anlatacağım.
Şule teyze, benim bilmediğim bir şey mi var? Şirketle mi ilgili bu?
Genco, yani şimdi bunun ne yeri ne sırası değil mi? Ha?
Kazım aç şu telefonu, aç, aç, aç. Aç.
Serkan sakin ol. Serkan!
Tamam.
Serkan ne yapıyorsun?
Tamam sakin.
Serkan bir sakin ol. Ne olur bir sakin ol. Ceren nasıl? Ceren nasıl?
Bebeği kaybettik anne.
Ne?
Bebeği kaybettik.
Tamam.
Bebeği kaybettik anne.
Tamam canım. Tamam geçti. Geçti. Geçti.